Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdiden herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel yirmi dört Kasım iki bin dokuz yüz üçüncü yılında Bandırma'da dünyaya geldi. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Geleneksel Türk Sanatları bölümünde okumaya devam etmektedir. iki bin on ikinci yılın e, Azerbaycan'da yapılan güzellik yarışmasına katılmış ve ikinci olmuştu güzel oyuncumuz. iki bin on beş iki bin on altıncı yılları arasında Kanal D'de yayımlanan Güneşin Kızları adlı dizide Selin Yılmaz e, Mertoğlu karakterini canlandırmıştı. Daha sonra iki bin on altı iki bin on yedinci yılları arasında da Show T V'de de yayımlanan Aşk Laftan Anlamaz adlı dizide canlandırdığı Hayat Uzun Sarsılmaz karakteriyle ekranlara geri döndü. Son olarak iki bin yirmi iki bin yirmi birinci yılları arasında da Fox T V'ye yayımlanan Sen Çal Kapımı dizisinde de Eda e, Yıldız karakterine hayat vermiş. Dizi elli ikinci bölüm ile final yaparak sona erdi arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi oyun arkadaşıyla KeremBürsin ile gerçek hayatta sevgililer. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.